Arkadaşlar merhaba, Brawl Stars oynuyoruz. Toprak Ayaz merhaba de.
Nerede?
<laughs> Şimdi e, bu oyunu Play Store'den indirebilirsiniz. Bize ne yapsınlar Toprak Ayaz?
Like atsınlar, abone olsunlar.
Evet, desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi ben kendi adamımı vurdum. Şunu vurayım, vurayım, vurayım. Allah, vuramadık, gitti.
Mavi ve mavi yuvarlaklı adamlar senin adamın.
Evet, benim adamım. Beni, benim adamımı vurdum yanlışlıkla tabii. Şimdi biraz yukarı gitmem lazım.
Öldüm.
Bir daha baştan başladım Toprak Ayaz. Ne düşünüyorsun?
Bence bu videoya şöyle düşünüyorum. Ben like atmasını düşünüyorum, abone olmasını.
Evet, biz kanalımıza destek istiyoruz arkadaşlar. Hepinizi de çok seviyoruz. Maçı aldık. Lütfen abone olalım.